Anlatmak istemiyorum şu anda. Ama soğutmak diye bir suç var. Askerlikten soğutmak. Ben soğutmuyorum. Gidin. Er gazinosu diye bir yer var. İsmi bu. Er gazinosu. Öyle general falan giremez. Yalnızca erler için. İsmindeki o illüzyona takılmayın. Gazinosu. 400 adam oturur. Bir tane televizyon çıkıyor ekran böyle televizyon. Televizyonun bir televizyon izleme gördüm ben orada. Bak Hindistan'a gittim, böyle bir meditasyon şekli görmedim. Şu. Televizyonun sesi sonuna kadar açık. Şöyle bir gürültüye bakılıyor bak.
Cumhurbaşkanı.
Kimse de demiyor ki aga bu nedir? En önde bir tane usta asker var.